Selam dostlar, bu videomuzda evinizdeki kombi ortalama olarak ne kadar elektrik sarfiyatı yapar bunu inceleyeceğiz. Bu değerler bütün kombiler için ortalama olarak aynı arkadaşlar. Çünkü kombilerde şu bölümde bir tane fan, şurada da bir tane pompa var. Şuradan da görebiliriz pompayı, bakın şurada. Asıl elektrik tüketenler fan ve buradaki pompa arkadaşlar. Bir miktarda içerisindeki anakartlar ve sensörler elektrik tüketimi yapıyor. Şimdi nasıl ölçeceğiz? Geçici olarak şöyle bir priz bağladım. Alt bölümden, sigortadan bu bölüme bir priz bağlayıp wattmetre üzerinden kombiyi besliyoruz. İlk olarak kombimizi çalıştırıp standby modda, yani hiçbir şey yanmıyorken sadece bekleme modundan ne kadar elektrik sarfiyatı yapıyor ona bir bakalım. Evet, kombimizi çalıştırdık. Şu anda bekleme modunda ne fan çalışıyor, ne pompa çalışıyor, ne de yanma var. Bakıyoruz değerimize iki watt arkadaşlar. Çok düşük bir değer standby modunda. Elektrik tüketimi yok diyebiliriz. Hatta bir nokta yedi watt'a kadar düştü. Şimdi gelelim asıl konuya. Peteklerde veya sıcak suda yanma varken elektrik tüketimi ne oluyor ve ayrıca eğer oda termostatıyla kullanırsanız ne olur? Oda termostatsız kullanıyorsanız ne olur? Onu anlatacağım. Bu durum çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada oda termostatımızda test butonu var. Test butonuna bastığımızda petekleri direkt ısıtmaya başlıyor. Yani normal petek ısıtma modunda devreye girecek. Test butonuna basıyorum kombiyi devreye almak için. Bakalım nasıl bir elektrik tüketimi yapacak. Evet, kombi devreye girdi. Evet. yüz watt, yüz yedi watt civarında bir güç çekiyor arkadaşlar. Şu anda pompa da devrede, yukarıdaki fan da devrede. Toplamda yüz altı yüz yedi watt civarında bir enerji sarfiyatı var saatte. Bu değer sıcak suyu açtığınızda da aynıdır arkadaşlar. Yine pompa ve fan devreye gireceği için saatte yüz altı wattlık bir enerji tüketimi olacaktır. Şimdi burada şu önemli bir konu var. Oda termostatının öneminden bahsedeceğim. Eğer oda termostatınız yoksa kış boyunca sürekli buradaki sirkülasyon pompası devrede kalıyor. Yani hiç durmuyor. Durmadığı zaman da sürekli bir elektrik tüketimi var. Peki bu ne kadarlık bir değer? Yani kombi yanmayı durdurdu. Oda termostatınız yok ve sirkülasyon pompası şu bölümdeki sürekli çalışmaya devam ediyor. O zaman değerler ne olacak? Şimdi onu ölçeceğiz. Yanma devam ediyor. Oda termostatımız devre dışı. Ben bu sıcaklığı yavaş yavaş düşürüp şu anki sıcaklığın altına getireceğim ve yanmanın durmasını sağlayacağım. Evet, kırk dereceye getirdim. Birazdan yanma duracak arkadaşlar. Şöyle getireyim bunu. Evet, şu an yanma durdu. Bakın doksan yedi watt. Birazdan fan da duracak. Şuradaki fan. Fanımız durdu ama sirkülasyon pompası çalışmaya devam ediyor. Yaklaşık altmış wattlık bir tüketim var arkadaşlar. Bu da hani on wattlık bir ampulü düşünürseniz altı tane ampulü sürekli yakmış gibi oluyorsunuz. Şu an sirkülasyon pompası devrede, yani şuradaki pompa. Hani sesini çok duyamıyoruz ama O pompa sürekli devrede kaldığı için altmış wattlık bir tüketim harcıyorsunuz eğer oda termostatınız yoksa. Peki oda termostatı varsa ne olacak? Bir süre sonra oda termostatından dolayı bu sirkülasyon pompası devre dışı olacak. Çünkü içerideki suyun sıcaklığını sürekli kontrol etme ihtiyacı yok. Oda termostatı zaten odanın sıcaklığını kontrol ediyor. Sonra tekrar kendini devreye alacak. Yani şu anda bakın hala altmış wattlık bir tüketim var çünkü pompa devrede. Gelelim hesaplamalara. Normalde kombiniz çalışırken yüz wattlık, yüz altı wattlık bir elektrik harcıyor. Termostat yoksa kış boyunca kombi sürekli açıksa altmış wattlık bir tüketim yapıyor sürekli. Hiç durmadan, çünkü sürekli sirkülasyon pompası devrede. Bunların bir hesaplamasını yapalım bakalım. Oda termostatınız olmadığını varsayıyorum. Yani pompanız kış boyunca sürekli devredeyse günde kombinin de üç saat yanmanın devam ettiği, yani fanın da çalıştığı modda devreye girdiğini varsayıyorum. Diğer kalan yirmi bir saatte sadece sirkülasyon pompasının devreye girdi diye düşünüyorum. Yani pompa devreye girdi, ısıttı çıktı. O araları üç saat olarak kabul ediyorum. Bu durumda sirkülasyon pompasının sürekli çalışması durumunda aylık yaklaşık yetmiş yetmiş beş liralık bir ek fatura ile karşılaşıyorsunuz. Elektrik faturasıyla. Eğer oda termostatınız varsa ve sirkülasyon pompası da bu sayede devre dışı kalıyorsa burada da yirmi liralık bir elektrik sarfiyatından söz edebiliriz. Çünkü sirkülasyon pompasını devre dışı ediyorsunuz. Şu an termostatımız devrede. Bakın sirkülasyon pompası hala çalışıyor. Ama birazdan duracak. Durduğu zaman standby modu görebiliriz. Pompanın durmasını bekliyorum. Evet, pompa durdu. Bakın standby moda geçti. Artık bu bir nokta yedi watt'a kadar düştü. Yani şu an hiç elektrik sarfiyatı yok diyebiliriz. Yani bir kombi ortalama olarak devredeyken yüz watt, oda termostatı yoksa sadece sirkülasyon pompasıyla altmış watt, standby modda hiç çalışmıyorken sadece bu şekilde beklemedeyken yaklaşık iki wattlık bir enerji sarfiyatı yapıyor. Umarım video size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamı için abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.